Herkese iyi akşamlar. Yorumcu T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Fenerbahçe'nin ilk on birine baktığımızda Livakovic, Osayi Samuel, Samet Akaydın, Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Miha Zajc, İrfan Can, Szymański, Tadic ve ileride Edin Dzeko'yla başladı. Tabii Fenerbahçe'de sakatlıklar da vardı. Beko ve Djiku'nun olmayışı stoperde, Fred'in olmayışı. Fenerbahçe bugün bu üç futbolcuyu da sahada aradı. Yani hadi bunlardan biri olmasa, diyelim Djiku olmasa, Becao Fred ikilisi olsa belki bu maç böyle bitmeyebilirdi. Trabzonspor Kadıköy'de üç iki kazanmasını bildi. Ee, onunla beraber onuncu dakikada Onuachu ile bir sıfır yaptı Trabzonspor. İlk yarıya baktığımızda Fenerbahçe ilk yarı isabetli şut vurmadan bitirdi. İlk defa e, böyle bir maç gördük Fenerbahçe'de. Alışık değiliz. Çünkü diğer maçlara baktığımızda Fenerbahçe en azından pozisyonlara giriyordu. Kaleye isabetli şutu vardı. Bugün Trabzonspor karşısında ilk yarıda bunu yapamadı. Ve kendi sahasında oynamasına rağmen e, üretkenlik anlamında sıkıntı yaşadı takım. Zajc, Szymański, Tadic oyuna artık katılmalıydı. Bir türlü onlar da oyunu hareketlendiremediler. Şu ana kadar bu oyuncuları çok fazla göremedik. E, topu hızlı çeviremedi Fenerbahçeli futbolcular. Çok yavaş oynadılar. Çok ağır oynadılar. Zaman zaman göstere göstere pas attılar. Yani göstere göstere pas atmamanız gerekiyor. Siz bu kadar tecrübeli profesyonel futbolcularsınız. E, biraz da topu hızlı çevirmeniz gerekiyor. Bunu yapamadılar. Diğer maçlardaki gibi üçüncü bölgede istediğini yapamayan bir Fenerbahçe vardı. Oyunu açmaları lazımdı. Geniş alana yaymaları lazımdı. Bunu yapamadılar. Onun dışında e, Trabzonspor takımı tabii ilk golü attıktan sonra oyunu soğutmaya e, çalıştılar ve bunda da e, başarılı oldular. Gerek işte sakatlık olduğunda yere yattılar, gerek e, kaleci Uğurcan e, yavaş hareket ettiler. E, istediği gibi gitti Trabzonspor. Yani Fenerbahçe'nin oyunun temposunu nasıl düşürebilirim? Yavaş hareket ederek, yavaş oynayarak düşürebilirim ve bunda da başarılı oldu. Fenerbahçe'de bu yavaş tempoya ayak uyduramadı. Yani sizin bu yavaş oyunu açmanız gerekiyordu. Siz de hızlı oynayarak karşılık verecektiniz. Bunu yapamadı Fenerbahçe. E, İsmail Kartal buna çözüm bulamadı. İkinci yarıya baktığımızda kırk beşinci dakikada başlar başlamaz maç Berat'la iki sıfır yaptı Trabzonspor. Hemen iki dakika sonra yine üç sıfır oldu. Samet Akaydın hatası. Yani Samet Akaydın geçen sene de aynıydı Fenerbahçe ilk geldiği zamanlarda da bu tür hatalar yapıyordu. Zaten hani şunu söyleyelim. Samet Akaydın Fenerbahçe'nin futbolcusu olamaz. Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu olamaz. E, bu maçta evet elinizde stoper oyuncusu kalmadığından ötürü Samet Akaydın'la başladınız ama Samet Akaydın kırk yedinci dakikada o hatayı yaptıktan sonra oyundan çıkarabilirdiniz.
Zaten futbolcunun morali bozuldu. Taraftar üç sıfır ve Samet'in hatası olduğundan ötürü Samet Akaydın'ı kimisi ıslıklamaya başladı, kimisi moral vermek için alkışladı. Orada İsmail Kartal erken davranıp Samet Akaydın'ı oyundan alıp Mert Müldür'ü oyuna katabilirdi. Bunu yapmadı İsmail Hoca. altmışıncı dakikada Tadic'le penaltıdan gol attı ve farkı ikiye indirdi. yetmişinci dakikada Ferdi vurdu. Uğurcan kornere çıkardı. yetmiş üçüncü dakikada Samet çıktı. Batshuayi, Zajc çıktı. Crespo oyuna girdi ve yetmiş sekizinci dakikada İsmail Yüksek kırmızı kart gördü. yetmiş dokuzuncu dakikada Dzeko çıktı. Mert Müldür oyuna girdi. seksen dokuzda da İrfan Can yerine Emre Mor'a bıraktı. doksanıncı dakikada da Tadic'le yine Fenerbahçe penaltıdan üç iki yaptı ve farkı bire indirdi. İsmail Yüksek, yani şunu söyleyelim, İsmail bu maçta da aslında ilk yarıda da sarı kart görebilirdi. Ee, bir, bir tane pozisyonda hatta hakem ilkinde uyardı, ikincisinde yaptı, görmezden geldi. Faulü verdi ama görmezden geldi ve sarı kartı ilk yarıda da vermeliydi İsmail Yüksek'e. Vermedi. Ee, İsmail Yüksek bu maça çok hırslı başladı. Yani İsmail diğer maçlarda da aynı. Mesela bir geçen seneki Dinamo Kiev maçı diyorsunuz. İsmail genelde büyük maçlarda çok hırsıyla oynuyor ve e, hatalar yapıyor. İşte Ankaragücü maçında aynı şekilde hırsıyla oynuyor, hata yapıyor. E, Dinamo Kiev maçında hırsıyla oynuyor, hata yapıyor. Bu maçta da çok hırsıyla oynadı ve o hırs e, kırmızı kart görmene sebep olur. Biraz daha İsmail Yüksek'in bu maçta sakin olması gerekiyordu. Sakin davranması gerekiyordu. Mesela İsmail bugün de yine şunu yaptı. E, ayağında çok top tuttu. Yani İsmail biraz futbol basit oyundur. Senin biraz e, sakin kalman lazım ve e, çok fazla böyle riske girmemen gerekiyor. Ama İsmail Yüksek hep bu maçta da diğer maçlarda da tıpkı olduğu gibi e, riske giriyor ve kırmızı kartı da görüyor. Ya hata yapıyor ya kırmızı kart görüyor. Burada da kırmızı kart gördüm ve takımını on kişi bıraktım. Bu ilk maçın değil senin. Bu üçüncü maçın. Yani Dinamo Kiev, Ankaragücü maçı ve Trabzonspor maçı. E, bu büyük maçlarda kırmızı kart gördüm. Biraz daha sakin olman gerekiyor. Sen ileride büyük futbolcu olacağım ya da başka tra- takıma transfer olacağım diyorsan büyük takımlara, o zaman senin biraz daha oyun içinde sakin kalman gerekiyor. E, bunu yapamıyor İsmail Yüksek'in e, biraz daha sakin kalması gerekiyor. E, onun dışında Samet Akaydın gerçekten e, kırk yedinci dakikada o hata yaptıktan sonra oyundan çıkmalıydı. Morali bozuldu ve oyundan koptu Samet. E, bunu İsmail Hoca niye görmüyorsun, niye değiştirmiyorsun, oyundan neden çıkarmadın? E, aynı şekilde Miha Zajc bu takımda nasıl olur da şu anda e, kaç dakika, yetmiş üç dakika boyunca sahada kalabilir Miha Zajc? Yani Zajc'ın ikinci yarıda hemen oyunun başında alınmalıydı. Siz almıyorsunuz. İlk yarı Miha Zajc'ı hiç görmedik. Sahada yoktu. E, onun dışında sen Zajc'ı yetmiş üç dakika boyun, boyunca oyun içinde tutuyorsun. E, ardından e, yine aynı şekilde Szymański'yi çok fazla hareketlendiremedi. Zaten bugün Fenerbahçe'nin orta sahası üretkenlik anlamında iyi değildi. Trabzonspor zaten üç sıfır yaptıktan sonra artık bir rahatlama geldi. E, maçı bitirdim Dedi. E, haklı olarak ve e, ondan sonra zaten e, Fenerbahçe artık o üç sıfırdan sonra e, Trabzonspor biraz kendi alanına çekildi. Biraz oyunu dengede tutayım. E, hamleleri yaptı. Ya burada şunu söyleyelim. Yani değişikliklerde İsmail Hoca bugün çok geç kaldı. Değişiklikleri doğru zamanda yapamadı. Yani Trabzonspor hemen kırk beşinci dakikada oyuncu değişikliği yapıyor. ellinci dakikada oyuncu değişikliği yapıyor. Siz ise yetmiş üçüncü dakikada değişiklik yapıyorsunuz. Sanki önde olan sizsiniz gibi. Ama aslında burada geride olan sizsiniz ve üç sıfır yenik durumdasınız. Sizin hemen ellinci dakikada iki tane üç tane hamle yapıp bir takıma şok enerjisi vermeniz gerekiyor. Bunu bugün İsmail Hoca oyunu okumakta ve değişikliklerde çok geç kaldı. Hadi oyunu okumayı geçelim ama oyuncu değişikliklerini bari tam zamanında yapsaydın. Yine söylüyorum, maçı kaybedebilirsin ve Fenerbahçe en azından e, şunu görmüş olduk Fenerbahçe'de de pes etmeyen bir Fenerbahçe gördük. Her ne kadar üç sıfır geriye de düşseler en azından üç sıfırdan sonra bile e, bir şeyler yapmaya çalıştı futbolcular. E, ola, oyundan kopmadılar kolay kolay. İki tane gol buldular ama Fenerbahçe bu maçın ağır bir favorisiydi. Herkes e, maçtan önce Fenerbahçe yüzde doksan dokuz maçı alır. Hem oyun olarak Fenerbahçe daha iyi seviyede, hem kalite bakımından Fenerbahçe daha iyi seviyede. E, ama e, gel gör ki Fenerbahçe takımı e, maçı kaybetti. E, Onuachu gerçekten Samet Akaydın ve Oosterwolde alamadı. Bu iki oyuncuyu tutamadı. İki e, stoper oyuncusu Onuachu'yu tutamadı. Onuachu da iki metrelik bir oyuncu. O da çok iyi oynadı. E, onun dışında mesela onuncu dakikadaki golde yine Samet Akaydın'ın, yine savunmanın bir hatasıydı. Samet kendi bölgesinden gidiyor. Osayi Samuel'in bölgesine gidiyor. Ya Samet, senin yerin stoper bölgesi. Orayı zaten e, koruyan bir Osayi Samuel var. Senin Samet Akaydın sağ, sağ tarafta Osayi'nin yanında ne işin var? Orada bir e, hata yaptı Samet. E, bu ikinci golde hata, üçüncü golde hata yapıyorsun. E, onunla beraber yine aynı şekilde konuştuğumuz mesela Emre Mor yerine e, doksanıncı dakikada Ryan Kent oyuna girebilirdi. Daha maçın bitimine on dakika var uzatmalarla beraber ama sen Emre Mor'u tercih ediyorsun. Emre Mor uzun bir süredir zaten sahada olmayan bir oyuncu sakatlığından ötürü. E, orada Kent'i tercih edeceğine e, Emre Mor'u tercih ediyorsun. İsmail Hoca bence burada da hata yaptı. E, onunla beraber bugün Trabzonspor yani hem oyunu yavaşlatmada hem de Fenerbahçe'nin kanat, kanatlarını çok fazla e, kullandırmalarına izin vermedi. Mesela bugün bir İrfan Can Osayi ikilisini göremedik. Bir Tadiç Ferdi Kadıoğlu ikilisini çok fazla göremedik. Trabzonspor takımı savunma anlamında da e, bugün en azından e, Abdullah Avcı Fenerbahçe iyi çalıştığını e, söyleyebiliriz. E, onunla beraber yani Fenerbahçe'de e, Djiku, Beko ve Fred üçlüsü aranacak e, diyebiliriz. Bu maçta gördüğümüz bu üç oyuncu gerçekten bundan sonraki maçlarda aranacak ve Fenerbahçe Beko bir iki buçuk üç ay yok. Acil Ocak ayına bir stoper bakması gerekiyor. E, onun dışında Fred'in bir an önce sahaya dönmesi gerekiyor. E, Beko, Djiku'nun E, sakatlığı büyük ihtimal milli aradan sonra dönecek diyorlar. Onun bir an önce takıma dönmesi gerekiyor. Ama e, şunu söyleyebiliriz. Belki de bu mağlubiyet Fenerbahçeli futbolcular için iyi olmuş olabilir. Hep kazanılacak diye bir şey yok. Evet, bu maç e, beklenilmiyordu Fenerbahçe'nin kaybetmesi. Ama belki de e, futbolcuların ayakları bundan sonra daha sağlam yere basacak. E, belki de İsmail Kartal bundan sonraki maçlarda daha doğru hamleler yapacak. O da belki hatasını görmüş oldu. Belki bazı futbolcular e, kendilerine çeki düzen verecekler. E, ama e, yani bu takım geçen hafta on hafta galibiyet yapan bir takım. Onun için bir an bir anda hemen şampiyonluk gitti, şöyle oldu, böyle oldu demeye gerek yok. Fenerbahçeli taraftarlar, futbolcular asıl bu maçtan sonra birbirlerine kenetlenmeleri gerekiyor. Asıl bu maçtan sonra Fenerbahçeli taraftarlar takımına sahip mi çıkacak, yoksa şampiyonluk gitti yine lige havlu mu attı diyecekler. Bunu e, görecekler. Onun için Fenerbahçeli taraftarların çıkıp e, takımına tekrardan sahip çıkması gerekiyor. on hafta boyunca e, galibiyet serisi oluşturan bu futbolcular yine sizi şampiyon yapacak. Bu futbolcular hatalar olur. İsmail Yüksek'i eleştirelim, Samet Akaydın'ı eleştirelim, Zajc'ı eleştirelim, Tadic'i eleştirelim. Ama e, takımı da son ana kadar Fenerbahçeli taraftarların e, sahip çıkması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.